İstanbul'daki son durumu, kentsel dönüşüm çalışmalarını sürdüğü Başakşehir özelinde biraz bugün konuşalım istedik ve Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu stüdyomuzda yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Yasin Bey.
Günaydın, teşekkür ediyoruz.
Günaydın. Şimdi çok önemli bir konu. Sizin de yıllardır göreve geldiğinizden beri kentsel dönüşüme ayrı bir yer ayırdığınızı biliyoruz. Şimdi e, Şimdi geçtiğimiz günlerde bir Gemlik Körfezi'nde deprem oldu. Yani de, devamlı aslında deprem kendisini bize hatırlatıyor. Bir an önce elinizi çabuk tutun, çalışmalarınızı bitirin diye e, kendini tekrar hatırlatıyor. Şimdi baktığımız zaman siz e, göreve geldiğinizde, zannediyorum iki bin on yedi senesi değil mi?
Evet.
Göreve geldiğinizde Başakşehir'de nasıl bir yapı stoğu vardı? Şu an nasıl bir yapı stoğu var? E, nereden nereye geldiniz?
E, Ben öncelikle bu sabah da depremle başladık maalesef.
Evet, doğru.
Bunu da buradan hatırlatayım ve kardeş ülke Azerbaycan'a da buradan geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum.
Azerbaycan.
Hayırlı sabahlar, hayırlı yayınlar.
Çok sağ olun.
E, tabii yakın zamanda biz büyük bir felaket yaşadık. altı Şubat'ta belki de asrın felaketi denilen çok büyük bir felaket ve bu felaket içerisinde binlerce insanımız canını kaybetti. Şehirlerimiz yok oldu, tekrar imar edilmeye çalışılıyor. Ben de aslen Malatyalı olan bir kişiyim ve Malatya'da depremden sonra yaklaşık iki ay, üç ay çalışmalar yaptım. Konteyner kentler kurduk orada. Yaralara merhem olmaya çalıştık ama şuna şahit oldum ve çok üzüldüm. Orada öğrencilik yıllarım geçtiğinde merkezde neredeyse boş arsanın olmadığı bir şehir şimdi kocaman bir tarla olmuş. İnsanlar o yıkılan binaların içerisinde kalmışlar. Büyük acılar var. İnsanların psikolojisi bozulmuş. Belki yıllarca bunun tamiri için uğraşacaklar. Ve çok büyük bir acı. E, dua ediyoruz tabii ki tekrar yaşanmasın diye ama tedbirimizi de almak zorundayız.
Tabii.
E, o yüzden de e, sadece e, İstanbul'da, Başakşehir'de değil, tüm Türkiye'de bir seferberlik olmalı zaten ve herkesin bu hadiseye e, bu noktada bakmasını istiyoruz. Özellikle o bölgelere gidip oralara şahit olanlar bunu net bir şekilde göreceklerdir. Tabii e, pazartesi günü de İstanbul'da deprem kendisini hatırlattı. Şöyle bir sorunumuz var. Biz depremi yaşadığımız andan sonra hep unutuyoruz. Ama unutmamamız gerekiyor. Neden? Biz deprem fay hattında olan bir ülkeyiz. Bunu tartışmaya gerek yok. Bu ne demek? Biz bunlarla sürekli karşılaşacağız. Bilim insanları sürekli zaten hatırlatıyor. Diyorlar ki İstanbul'da da Türkiye'de de deprem gerçeği var. Kabul etmek zorundayız. Peki ne yapacağız o zaman? Bunun hemen tedbirlerini alacağız. E ben bu meseleye şöyle bakıyorum. Özellikle deprem için alınacak en büyük tedbir binaları yenilemek. Başka bir şeyi tartışmaya gerek yok. Hızlıca binalarımızı yenilememiz lazım. İkinci aşamamız zeminimizin sağlam olması lazım. Üçüncü aşamamız da deprem olursa Allah korusun Toplanma alanları oluşturup, park alanları oluşturup insanların deprem anından sonraki zamanlarında yönetebilmemiz lazım. Şehirleri de böyle hazırlamamız gerekiyor. Tabii biz özellikle altı Şubat depreminden sonra hem İstanbul'un hem Başakşehir'in analizlerini de çıkartmış olduk ve oraya da hakim olmuş olduk. İstanbul'da işte bakanlıklar açıklıyor, birçok kurum açıklıyor. Gerçekten ciddi bir sıkıntı var. Yapı stoğu ile ilgili ciddi problemler var. Ortalama yüzde elli yüzde altmış seviyelerinde bir riskli yapı sorunu var.
Deprem olmasa bile yıkılacak binalar var değil mi İstanbul'da?
Tabii çok ağır hasarlı binalar var. Tabii e, bu karşılaştırma yaparken şunu da hatırlatıyorum. Cumhurbaşkanımız altı Şubat depreminden sonra ilan etmişti. Özellikle deprem bölgesindeki yaşanan en büyük felaketlerden bir tanesi de riskli binanın, riskli binaların hemen yıkılmış olmasıydı. Ve sayı çok yüksek, yüzde doksan sekiz. Allah korusun. İstanbul içinde de çok yüksek bir sayı var. Biz hemen Başakşehir'i de inceledik. Durumumuz ne? Bir fizibilite raporu çıkardık. Başakşehir genç bir ilçe. iki bin dokuz yılında kurulmuş.
Doğru.
iki bin dokuz yılında kurulduğunda riskli bina oranları yüzde elli seviyelerinde. E, tabii biz depremden sonra, altı Şubat depreminden sonra Başakşehir'i de güncelledik ve çıkan rakamlara göre e, riskli bina oranları yüzde on üçlere düştü. Yani evet, iki bin dokuzdan e, iki bin dokuz sonrası yapılan çalışmalarla e, şu anda depremden sonraki raporlar yüzde on üçleri gösteriyordu.
Bu kadar kısa zamandan bahsediyorsun.
Biz altı aylık bir süre geçirdik. Bu altı aylık yedi aylık süre içerisinde de tekrar güncelledik kendimizi, on ikilere düşmüşüz. Hedefimiz iki yıl içerisinde yüzde sekize düşmek. Ondan sonraki beş yıl içerisinde de sıfırı zorlamak. Bunun için mücadele ediyoruz. Var gücümüzle çalışıyoruz. Biz biliyoruz ki ve ben orada şahit oldum. Bu hadise gerçekten böyle e, gündem olarak bırakın tartışmayı, acilen çözülmesi gereken bir problem. Eğer çözmezsek bu işin karşısında can riski var. Şakası yok bu işin.
İnsanlar unutsa da yerel yönetimleri unutmaması lazım değil mi?
Hiç kimsenin unutmaması lazım. İnsanlarımızın da unutmaması lazım. Hatta ben televizyonlarda hep şunu tekrarlıyorum sizin aracılığınızla da buradan insanlara duyurmak isteyeyim. Lütfen ama lütfen. Hiçbir şey canımızdan kıymetli değil. Lütfen ama lütfen. Bu işin şakası yok. Bu işin matematiği de olmaz. Canımızın matematiği olmaz. Ufak tefek şeylere takılmadan, işte üçüne beşine bakmadan, ufak tefek şeylere takılmadan, küçücük meseleleri uzatıp bu işi geciktirmeden, böyle bir hadiseyi tekrar yaşamadan biz hızlıca lütfen ama lütfen binalarımızı yenileyelim.
İşte onu sormak istiyorum aslında.
Güvenli konutlara kavuşalım. Deprem riskini ortadan kaldıralım. Ha, ondan sonraki sonuç tabii Rabbimin takdiri, biz güvenliğimizi alalım. Ondan sonraki hadiselere de önlem olarak çabalarımızı gösteririz. Şehrimizi de ona göre dizayn ederiz. Ama hiçbir şeyin, hiçbir e, konunun, hiçbir başlığın canımızdan daha kıymetli olmadığını lütfen buradan hatırlatayım herkese, tüm Türkiye'deki vatandaşlarımıza.
Doğru. Şimdi biz kentsel konu, dönüşüm konusunu konuşurken genelde e, uzlaşmazlık, anlaşamama e, ya da işte ev küçülecek bu yüzden istememe ya da belki ekonomik nedenlerden dolayı şimdi buradan çıkacağım, yeni ev nerede bulacağım, işte onun kirası ne kadar olacak gibi kaygılardan dolayı bazı kişilerin e, kentsel dönüşümü istemediği yönünde bir tabloyla karşı karşıya çıkıyoruz. Peki siz bunu nasıl aştınız mesela?
E, tabii şöyle bir şey var. E, ben buradan yetkililere de duyurmak istiyorum. Bu iş sadece teknik bir çalışma ve matematiksel bir çalışma değil. Aslında bu iş psikolojik ve sosyal bir çalışma. İnsanlara bunları doğru anlatamazsanız, insanları doğru anlatıp ikna edemezseniz bu iş gerçekten olmaz. Bunun için de bizim en büyük avantajımız şu anda yapılan tüm dönüşüm projeleri, Başakşehir'deki tüm dönüşüm projeleri ada bazlı. Ya bu ne demektir? İnsanlara sadece bina üretmiyorsunuz, bir yaşam üretiyorsunuz. E, alacakları e, konutlar bir sitenin içerisinde ve alacakları konutlar otoparkı olan bir sitenin içerisinde, yeşil alanı olan bir sitenin içerisinde. Yani onlara aslında bir yaşam alanı sunuyorsunuz.
Doğru. Nefes alabilecekleri bir alanda yaratıyorsunuz.
Nefes alacakları. Aynı zamanda şehri de e, bu şekilde e, kentsel dönüşümle yenileyip ada bazlı olduğu için trafik sorununu ve otopark sorununu da aslında ortadan kaldırıyorsunuz. İnsanlara e, birçoğunun şuna e, yani özellikle ben e, takip ediyorum, e, söylemlerini de e, dinliyorum ve şahit olduğum şey bu. E, orada yapılan konutların içini gezdiklerinde, o binaları gördüklerinde kendileri çok mutlu oluyorlar, teşekkür ediyorlar. Bu beni çok mutlu ediyor. İnsanlar gören o fiziki duruma şahit olan yapıyı daha çok kabulleniyor. Bence e, bu psikolojik bir konu, sosyolojik bir konu. E, bu kısmına da eğilmek lazım. İnsanlara o karşılaştırmaları göstermek lazım. Dolayısıyla insanlar şahit olduğu şeylere ve içerisine girip dokunduğu ya da içerisinde o güzelliği yaşadığı alanlara girdiği zaman gerçekten kendileri de evet bir an önce ben de burada olmalıyım diyorlar.
Zaten gönüllü oluyorlar.
Bu önemli bir şey. Bence tüm kurumların bu başlığı mutlaka uygulaması lazım. Tabii bu işin ikinci boyutu var. E, bu kısmı da önemli. Buradan hatırlatmış da olayım tüm vatandaşlarımıza. Burada yapılan konutlarda hak sahiplerine konutlar verildikten sonra İnsanların çokça sorduğu sorulardan bir tanesi. Peki kalan konutlar ne oluyor? Ee, bizim yeni bir kampanyamız var. Buradan vatandaşlarımıza da duyurmuş olalım. yirmi dokuz bin liradan başlayan fiyatlarla sosyal konut projesi e, çok e, böyle e, ciddi anlamda da e, insanlara biz bunu sunup e, sosyal anlamda da fayda sağlamak istiyoruz. Niye? E, gerçekten ekonominin şu anda e, ciddi manada sıkıntılı olduğu dönemlerden geçiyoruz. Vatandaşımızın da ihtiyacı olan ucuz konut, özellikle de İstanbul'da ucuz konut ihtiyacını da karşılamaya çalışıyoruz. E, bu manada da bu işin hem dönüşüm tarafını tamamlıyoruz hem de sosyal tarafını tamamlıyoruz. Yaşam kalitesi yüksek konutlarla vatandaşımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. E, dileyen, isteyen, ihtiyacı olan tüm vatandaşlarımızı da Başakşehir'e bekliyoruz. Bizlere ulaşsınlar. Biz onlara aracı olalım, destek olalım, yardımcı olalım. Bu sosyal projelerden de onlar hak sahibi olsunlar, konut sahibi olsunlar ve inşallah geleceğe de umutla baksınlar, güvenli konutlarda çocuklarıyla, evlatlarıyla güvenli, huzurla yaşasınlar.
Zaten son yıllarda İstanbul özelinde hem ev bulmak sıkıntı, bir konut problemi var. Arz talep meselesinde bir artık dengesizlik söz konusu. Fiyatlarda bir artış var. O yüzden bu sosyal konut projesi tabii ki daha da önem kazanıyor. Bir de size şunu sormak istiyorum. Şimdi e, bu altı Şubat depremlerinden sonra pek çok insan e, İstanbul içinde de Türkiye içinde de yer değiştirdi. Şimdi Başakşehir'de aslında yeni bir ilçe dediğiniz iki bin dokuz yılında ilçe oldu. Oradaki konut stoğu e, İstanbul'un içinde de bir yer değişimi sağladı mı? Çünkü Başakşehir'de ilgi gören ilçelerin başında geliyor değil mi?
Evet, e, neden onu da söyleyeyim. Başakşehir özellikle deprem sonrasında biz o yoğun göç konusunda da gündeme geldi Başakşehir. Hı hı. Başakşehir arazi yapısı olarak da kayalık bölgeden oluştuğu için ve güvenli bir alandan oluştuğu için insanları çok yoğun talep ettiği bir ilçe haline geldi. İkinci aşaması da biraz önce deprem konusunda tekrarlamıştım. Şimdi tekrarlayayım. Deprem anından sonraki toplanma alanları, yeşil alanlar, peyzaj alanları konusunda da Başakşehir çok avantajlı bir ilçe. Neden? Başakşehir kişi başı yirmi bir metrekarelik yeşil alana sahip. Yani on bir milyon metrekare bakılabilir parkı var. on bir milyon metrekare bazı ilçelerin yüz ölçümünden büyük. Kişi başı yirmi bir metrekare neredeyse Avrupa ölçeğinin iki katına tekabül ediyor. Yani bu şu anlama geliyor. Bizim yeşil alan problemimiz, toplanma alanı problemimiz yok.
Allah korusun tabii böyle bir şeyi biz hep dua edip olmaz, olmasın diye e, e, böyle sık sık da buradan da dile getiriyoruz ama olduğu andan sonrasında yönetmek çok önemli.
Zaten deprem uzmanları en çok ona vurgu yapıyor ya.
Evet.
Bir deprem oldu İstanbul'da, sonrasında ne olacak, nasıl bir kargaşa olacak? O yüzden o alanların neden bu kadar önemli olduğunu bir kez daha vurgulamak lazım deprem sonrası için.
İşte bu yeşil alanlar, toplanma alanları e, bizim için bir sorun değil. Aslında bir konu bile değil Başakşehir'de. E, kaliteli bir şehir oluştuğu için de bundan sonraki aşamada bizim şu andaki tek çabamız, mücadelemiz kalan o yüzde on ikilik bölümü de hızlıca yenileyip e, sıfıra ulaşmak ve şehri hem kaliteli e, yaşayan, kaliteli bir ortam içerisinde olan, aynı zamanda da güvenilir bir şehir haline getirmek.
Tamam.
Şu anda o çabamız devam ediyor. İnşallah hayallerimize de, hedeflerimize de ulaşmış olacağız. Burada e, bir parantez daha açayım. Sadece sosyal konut değil, Başakşehir Belediyesi aynı zamanda gelir paylaşımı projeleri e, yapan ve e, inovasyon konutlar üreten bir kurum. E, Kastettiğim şu, daha önce kamu binalarında çokça duyduğumuz izolatörlü ifadesi ya da izolatör kamu binalarında kullanıldı ama konut projelerinde daha önce hiç kullanılmadı. Biz ilk defa Başakşehir Belediyesi olarak deprem izolatörünü konut projesinde kullandık ve yaklaşık yedi yüz beş konutluk ilk projemizi bitirdik. Anahtar teslimlerinde vatandaşımıza yaptık. Şu anda konutlarına oturdular. Sosyal alanı olan, peyzaj alanları olan çok güzel bir konut yapıldı. Konut projesi oldu. Biz istiyoruz ki buradan da duyuralım. Bu konut projelerinden, izolatörlü konut projelerinden, depreme sağlıklı ve dayanıklı konut projelerinden e, tüm herkes yararlansın. E, bunun için sadece biz yapmayalım. Başka kamu kurumları da, başka belediyeler de, başka müteahhitler de eğer istiyorlarsa biz onlara sonsuz destek verebiliriz.
Herkes yapsın tabii ki.
Teknik anlamda da destek verebiliriz. Ya da orada gelip projeyi incelesinler, her türlü destek verebiliriz. Buradan da tüm vatandaşlarımıza duyurmuş olalım.
Şimdi projelerinizi anlattınız. Zaten deprem gerçeğini yeniden hatırlayınca Başakşehir'e daha da ilginin arttığını da söylüyorsunuz. Hem tabii zemin olarak güvenli, işte kaya bir zeminden bahsettiniz. Siz de zaten artık o konu stoğunda büyük bir yenileme yaptınız. yüzde on ikilere kadar geldi. Artık amacınız bu iki yıl içinde bunu sıfıra indirmek.
E, iki yıl içerisinde yüzde sekiz, beş yıl içerisinde.
Peki Heh, tamam, beş yıl içinde.
Evet, yanlış, evet, yanlış.
Peki kaç proje tamamladınız ve mesela projelerin görüntülerini de ekranlarınıza getiriyoruz bir yandan. Yaşam alanları. Şimdi siz birebir bir binayı alıp e, yenilemiyorsunuz. Siz bir yaşam alanı yaratıyorsunuz. Nasıl ilgi var?
Evet. E, ben aslında e, biraz önce de anlattığım, e, özellikle burada yapılan dönüşüm Ada bazlı olduğu için ve e, burada yapılan dönüşümle insanlar sadece binasını yenilemiyor.
Hı hı.
Aynı zamanda binası ile birlikte bölgeyi de yenilemiş oluyoruz biz.
Doğru.
E, siteler üretip o sitelerde e, peyzaj alanı olan, otoparkı olan ve daha sonrasında şehir kalitesine de katkı sağlayacak bu yapılaşma aynı zamanda bizim Başakşehir'de geleceğe hazırlamamızı e, sağlıyor. Şehir içerisinden insanların Başakşehir'i yoğun tercih etmelerinin sebeplerinden bir tanesi de o.
Hı hı.
Sakin, huzurlu ve yaşam kalitesinin yüksek olmasından dolayı. Tabii e, bir taraftan şehrin farklı güçleri de var. Başakşehir aynı zamanda e, sağlık alanında da işte Çamsakura'dan dolayı Avrupa'nın en büyük e, sağlık kompleksine sahip ya da işte Türkiye'nin en büyük spor adasına sahip işte Olimpiyat Stadı.
Doğru.
Yani birçok başlıkta da ön planda olduğu için özellikle yeşil alanı ile ilgili e, ciddi manada bir yüz ölçüme sahip olduğu için de insanların çok yoğun bir şekilde tercih ettiği ve gelmeye çalıştığı e, bir merkez.
Hı hı.
Altyapısıyla, metro hatlarıyla ulaşımı da kolay bir merkez. Bundan sonraki süreçte de tahmin ediyorum e, bu yoğun talep ve istek gelecek. Çünkü şehir içi çok kalabalık ve yoğun.
Evet.
İnsanlar trafikten e, sıkıldıkları için ve yoğunluktan e, ve özellikle o e, insan kalabalığından da yoruldukları için Başakşehir'de gelip biraz nefes almak istiyorlar. Biz e, vatandaşlarımıza bu imkanları da sunuyoruz. İnşallah şehrimiz güzelleşir, İstanbul'umuz güzelleşir, tüm Türkiye'miz çok güzel olur ve huzurlu, mutlu bir şekilde ülkemizde de e, birlikte vatandaşımızla, komşularımızla yaşamış oluruz. E, buradan e, biraz önceki dileğimi tekrar hatırlatmak istiyorum. Vakit kaybetmeden, e, küçücük hesaplar yapmadan, küçücük matematikler yapmadan aman, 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 lütfen, lütfen, lütfen bir an önce artık yola çıkalım.
Doğru.
Bu işin şakası yok. Hiçbir şeyin canımızdan kıymetli olmadığını anlayalım ve hızlıca binalarımızı yenileyelim ve yaşam kalitemizi artıralım. Ondan sonra da huzurlu, mutlu bir şekilde çocuğumuzla, ailemizle, binalarımızda güvenli bir şekilde yaşayalım.
Güven içinde yaşamak için. Doğru.
Buradan bunu ısrarla tekrarlıyorum. Tereddütlerimiz olmasın, küçücük hesaplarımız olmasın, canımız var karşılığında. Ben oradaki tabloları yaşadım. Allah yaşatmasın bir daha. Çok ağır bir tablo. Bırakın o binaları yıkılmasını, şusunu busunu, psikolojisini bile yaşamak çok ağır bir şey. Çok ağır bir travma. Aynı şeyleri bizler yaşamayalım ve hissetmeyelim. Buradan sizin aracılığınızla tekrar tekrar söylüyorum.
Doğru, bir kez daha söylemiş olalım. Sayın Kartoğlu, son olarak şunu da sorayım. Şimdi Ekrana getirdik, anlattınız. Şimdi siz bir yerel yönetim olarak, bir Başakşehir Belediyesi olarak kısa zaman içinde yaptıklarınızı söylediniz. Peki acaba bu genele yayılıyor mu, yayılmıyor mu? Ya onunla ilgili, ya sonuçta bunlar bir maliyet mi? Sizin için nasıl bir gider? Siz nasıl yaptınız ya da başkaları nasıl yapabilir?
E, kentsel dönüşüm tabii zor bir e, iş, e, zor bir süreç. Bu süreç e, herkesin yapabileceği belki e, ya da herkesin o psikolojik anlamda uğraşmak istemediği bir alan olabilir. E, tabii e, bizim için özellikle orada yaşanmış olan hadiselerden dolayı bu iş vicdani bir sorgu olmasını da biz ısrarla söyleyip yola çıktık. Ve e, başarılı da gidiyor. Neden olmasın? Bence olur. Yine söylüyorum, bu iş matematiksel bir iş değil. Bu iş psikolojik ve sosyal bir iş. Sosyal tarafını ve psikolojik tarafını çözebilirseniz iş ilerler. Genelde hep bu konularla ilgili olumsuzluklar duyuyoruz. Olumsuzluklarla ilgili olan şey daha ön plana çıkıyor. Hep eksikler tartışılıyor, olumsuzluklar tartışılıyor. Ee, ama e, örnekleri var Başakşehir'de. E, dilerse e, bu, bu konularla ilgilenen kurumlar, firmalar, biz bu konularda da onlara destek olabiliriz. Fikri anlamda da e, bu konularla ilgilenen e, tüm e, paydaşlarla da bunları paylaşabiliriz. Biz istiyoruz ki bu iş hızlansın ve çözüme ulaşsın. Tabii e, bir taraftan e, şuna da şahit oluyoruz. Bu işin karşısında duran ve bu işin olmaması için uğraşan farklı farklı gruplar, farklı farklı kişiler var. Ve bu işi maalesef farklı anlamlara çekip e, bu işle ilgili nemalanmaya çalışan insan grupları var. Bunlar hep olacak, yapacak bir şey yok. Biz onları takılıp onlara kafaya takıp bu işi bırakacak değiliz. Bu iş sonuçlanmalı. Bu iş insan canının ilişki, insan canıyla ilişkili olan bir konu olduğu için gerekirse bu işte mücadeleler de verilmeli. Bu işle ilgili e, gerekirse her türlü fedakarlıklar da yapılmalı. O yüzden Başakşehir bence bunun için önemli bir örnek. Yapılmış ve başarılmış. Özellikle de dönüşüm ada bazlı olmuş olması çok değerli. Bireysel bina değil. Evet. Çünkü şehir içerisinde yapılan dönüşümlerde ağırlıklı bina yenilemesi var. E, ama buralarda ada bazlı dönüşüm olunca bölgenin otopark sorunu, trafik sorunu ve yeşil alan sorununu da çözmüş oluyorsunuz. Burada da birçok örneği var. Başakşehir Belediyesi şu an yapmış olduğu uygulamalarla kendisinin finansmanıyla ve kendisinin gücüyle ilerliyor. Bundan sonraki süreçte de inşallah biz sayılarını artırarak bu işi hızlandıracağız.
E, vatandaşla ilgili karşılık bizim açımızdan mutluluk verici. Ben ona da şahit oluyorum. O binaları gezerken insanlar e, sonlanmış, daireleri, içleri yapılmış binaları gezerken ki mutluluk tablosu gerçekten beni çok mutlu ediyor. Buna da şahit oluyorum, mutlu oluyorum. Bu mutluluğu herkes yaşasın. Güvenli bir şekilde, huzurlu bir şekilde evlerinde otursunlar inşallah.
Çok çok teşekkür ediyorum Sayın Yasin Kartoğlu, e, yayına katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Buradan e, tüm vatandaşlarımıza e, çok teşekkür ediyorum. E, hatırlatmalarımı unutmasınlar ama sizlere de iyi yayınlar diliyorum.
Doğru, kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum.